Merhaba arkadaşlar. Ben Arda. Ee, bugün Brick Force oynuyorum. Yanımda Can var.
Merhaba arkadaşlar.
Ee, arkadaşlar kısaca da tanıtacağım ilk önce oyunu sizlere. İlk video olacak. Daha önce video çektik ama ilk bunu yükleyeceğim. Ar bir dakika ben e, sen sen de başla.
Başlayayım mı Arda? Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Kanal, e, kanal yeni bir video yüklüyoruz ve bu video Brick Force olacak. Yanımda ölümünü oyundan Arda var. Merhaba Arda.
Merhaba. Ee, arkadaşlar Can o kadar da şimdi e, arkadaşlar burada gördüğünüz gibi oyna var.
Şimdi arkadaşlar,
Bildiğiniz gibi bilmeyenler için söylüyorum. İnşa et var ve bir mağaza var. Bizi bu ikisi ilgilendiriyor.
evet arkadaşlar.
Klan var, bir de klan kurabilirsiniz.
Klan o kadar ilgilendirmiyor arkadaşlar.
Yani klan yani çok da gerekli bir şey değil bu tür oyunlarda. Ee, biz genelde Can'la birlikte inşaata girerdik. Ama şu sıralarda biraz oynaya girmeye başladık. Ee, ilk önce oyunu şey e, göstereceğim arkadaşlar.
Arkadaşlar şöyle bir oynaya girelim Arda'nın dediği gibi.
Ee, arka, en üstte bak baktığımızda burada arkadaşlar e, edinebilirsiniz.
Yani arkadaşlar var, klan var.
Şurada.
Sonra gelen kutusu var.
Sonra böyle klan var işte. E, Gmail kutusu.
P N V var.
Sen söyle.
E, P N V var, görev var, ödüller var.
E,
Bir de hızlı başlat var arkadaşlar. Onda da oyun modları var. Şöyle harita yöneticiden böyle değişik bir haritalar var. Onları görebiliyoruz. Mağazadan da istediğiniz şey alabiliyorsunuz ama belirli bir şey karşılığında. Gördüğünüz gibi burada first puanı var. Burada token var. Burada jeton var. Ve de karakterimiz var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle.
arkadaşlar gördüğünüz gibi burada işte puanımız, token var. Can bu arada sağ üstte de, de nerede olduğunuzu gösteriyor. Beginler iki
Yani Beginner iki mesela arkadaşlar. Oraya tıkladığımızda Beginner bir, Beginner iki falan, Build, Build iki falan.
böyle istediğimiz yere girebiliyoruz. Tüm kanallara. Can bu bunların e, arkadaşlar değişebiliyor mesela.
Vesaire.
Bunlarda yani Beginler bir ve Beginler ikide sadece resmi haritalar kullanırken diğer haritalarda mesela Medium'da e, tüm haritalar, Fun'da da tüm haritalar kullanılabilir. Ya da veteran.
Arkadaşlar şu yukarıda nesnelerim var. Nesnelerimden sizin sizde olanları görebiliyorsunuz buradan.
Evet, ben de arkadaşlar gördüğünüz gibi öküz diye bir silah aldım. E, buradan da işte davet alabiliyorsunuz, davet alarmından.
Artık istersen e, bir tane haritaya girelim.
E, biraz daha tanıtalım. Bir de inşaatı da tanıtalım mı girmeden önce?
He, inşaata girelim. Şu an arkadaşlar inşaata İnşaattaki aynı şeyler var arkadaşlar.
Burada gördüğünüz gibi harita yöneticisinin haritalara bakabilirsiniz.
Sadece buralarda örneğin giriyoruz.
Bir dakika dur, e, oyuna da bir şey e, unuttuk. Can bu arada çok heyecan konuşturma. Ee, arkadaşlar e, şimdi şöyle bir şey var gördüğünüz gibi. Ya kapa. E, böyle buradan da kendiniz oluşturabilirsiniz isterseniz.
Şöyle
Böyle takım öl mod.
Oyuncu girdik arkadaşlar. Hem böyle inşa ediyorsun da. Hiç başka bir şey yapmıyorsun. Buradan, buradan çıkalım istersen. Ben burada ölmek istemiyorum çünkü.
Şimdi modlara bakalım, gördüğünüz gibi takım ölüm maçı var. Takım maçı var. C T F, e, bunu tam hatırlamıyorum. Patlama var. E, işte burada patlamayı anlatayım yani.
Burada arkadaşlar Arda'nın söylediği.
Counter Strike'daki bomba yerleştirme olayı bu.
Burada arkadaşlar Arda'nın söyledikleri işte. Şöyle
Savunmada arkadaşlar ee, neydi? Böyle bir tane arıların kendi aralarınızın geçmesini sağlıyorsunuz. Kötü arıları da öldürüyorsunuz. Karşı takımda olan.
İnşa ettik var. Burada e, harita ikiye bölünüyor arkadaşlar. E, inşa ediyorsunuz bir takım, öbür takım da karşıya inşa ediyor.
Ve savaşıyorsunuz.
Ve en sonunda da savaşıyorsunuz inşa ettiğiniz yerlerde de. Free Fall'u e, böyle adam öldürüyorsunuz arkadaşlar e, map'te. Free Fall'da işte adam öldürdükten sonra size e, şey bir drop geliyor. Drop'tan da e, hediyeler falan alıyorsunuz. Örneğin yer kırma falan. Escape'i bilmiyorum. Zombi modda da e,
Escape şey böyle kaçış modu, tam biz oynamadık. Zombie'de de böyle bir kişi zombi oluyor ve şey nedir? Ee, diğerlerini bulaştırmaya çalışıyor.
diğerleri kaçıyor.
Zombi olmayanlar da onu öldürmeye ve üç dakika mı beş dakika mı boyunca mı ne kalmaya çalışıyorlar.
Artık istersen bir map kur oynayalım.
Evet, e, klasik map kurmak istiyorum ben. Ne kuralım Can?
Ne zombi kuralım.
E, takım maçı kuralım mı?
Zombi kuralım ya.
Yok ya, biz klasik kuralım Can.
O zaman takım maçı kur.
Ya da takım ölüm maçı mı?
Ölüm maçı var mı?
Dust, Dust'ta oynayalım mı?
Aslında oynamayalım ya.
Evet.
Arkadaşlar bu arada hastayım biraz. Yani o yüzden sesim tuhaf geliyor.
Yani ben de zaten çok bağırma, bağırmayacağım ilk videolarımda. Gerçi şu an ilk videomda değilim yani.
Ara Sindir diye bir yer var.
A-
Orada oynayalım mı? Uzayda geçiyor Sindir.
Yok, normal düz bir haritada oynayalım biraz.
O zaman şeyde Denrax'ta oynayalım.
He?
Denrax. Denrax.
Neredesin ki sen? Takım maçında mısın?
Takım ölüm maçı.
Ama Can bazıları şey galiba.
Benim...
Can bence Dust ile oynayalım.
Tamam hadi Denrax'ta oynayalım.
Şu e, bir dakika, kısıtlama sekiz dakika en az.
Kur.
Gördüğünüz gibi buradan da ayarlayabiliyorsunuz. Buradan e, isterseniz arkadaşlar oda isminden de şey yapabilirsiniz. E, kurabilirsiniz. Biz Can'la bir üç beş dakika şey yapalım. İşte Can ben e, kırk beş diye bir yer açtım. Parola yok.
Bir şey diyeceğim.
dört kişilik mi olsun? sekiz.
Arkadaşlar bu arada, yani benim videom bitti de sen şey yap.
Ha, niye ki? Ha, ben devam edeceğim. Benimki sınırsız çektiği için. E, silah seçeneklerinden böyle ben tümü öneriyorum. Çünkü yani yoksa sıkıcı oluyor. Tümü seçiyoruz ve Dust ile oynamaya başlıyoruz arkadaşlar. E, oynayalım. Oluşturdum arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Benim video bitti, ben bir videoya bakacağım, hadi sen kur.
Aa, bitmemiş.
Can on sekizinci oda.
Tamam. Arkadaşlar pardon, teknik bir sorun oldu. Bölmeyi unuttum. Yani trollük yaptım. on sekizinci adamım.
kırk beş server'ın adı on sekizinci.
Arkadaşlar bilerek öyle bir trollük yaptım.
Şurada arkadaşlar gördüğünüz gibi e, eğer kimse gelmiyorsa rastgele davet atabiliyorsunuz. Biz başlayalım Can'la birlikte. Ee, başlayalım.
Ne, ne açtın? Takım maçı mı?
Yok ya, bu bildiğimiz Can no, takım maçı değil, bildiğimiz ölüm maçı. Normal. Herkes birbirine düşman.
Takım maçı yazıyor.
He?
Sen bana düşman mısın şu anda?
Başlayalım.
Evet.
Bitirmemiz gereken bir görev var. Elinizden geleni yapın.
Neredesin? An e, arkadaşlar bu arada burası tam şey geldik.
Ee, bildi
Counter'daki Dust arkadaşlar.
yani Counter'daki Dust'la arkadaşlar nedir? Bayağı bir benziyor. Tam olarak aynısı da yani tam olarak değil.
Aynı hatta.
Belli başlı yerler farklı yani. Dust'tan sen neredesin Can?
Ben antilerin doğduğu yerdeyim.
He? Ha.
Antilerin doğduğu yer.
Ben Brick Force'da Can, Can'a göre daha iyi oynuyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim.
Silah çünkü güçlendirilmiş.
Evet. Ben biraz sesi kısayım oyunun.
Ben güçlendirmedim. Aynı yerde bekle, geliyorum. Neredesin? Arkadaşlar hadi öldüreceğiz. Ha gayret ya, of öldürdü ya.
Sen de mi video çekiyorsun?
Kaç hayatın kaldı?
Ha?
Evet, kaç hayatın kaldı?
kırk.
Tamam öldür.
Şimdi Can ben bomba kurma yerindeyim.
Tamam. A mı B mi?
B. Arkadaşlar bu arada
B. Antilerin orası mı oluyor?
böyle arkadaşlar bu gördüğünüz gibi ekipman. Dur ya, ekipmanları tanıtıyorum. Beni bir vurma.
Vuracağım valla.
Vurma ya. Ekipmanları zaten biliyorsunuz yani, oyunu bilmeyen arkadaşlar için böyle işte ana silah işte bir iki üç
Kaç antileri bıraktım?
seksen. Bombamız var bir tane.
Yok.
Arkadaşlar bunda bomba efekti o kadar dandirik ki. Aa, birisi geldi. Arkadaşlar bunda bomba efekti o kadar dandirik ki size söyleyeyim yani.
Kime girdi acaba? Ha şey takım ölüm maçı, e, ölüm maçı dedim. Au, seksen dört canım var. Ya senin silah ne güçlendirilmiş? Nasıl güçlendirdin o silahı ya?
Neyse arkadaşlar, isterseniz burada bitirelim. Ben bir son...
E, biraz sonra bitirelim ya. Birkaç kere daha öldürelim birbirimizi.
Arkadaşlar ben Bandicam'dan çektiği için şimdi bitireceğim. Bir sonraki bölümü hemen e, yayınlayacağım. Görüşürüz.
Bitirdin mi sen videoyu?
Evet. Baktım şikayet.
Can hiç kestin mi videoyu sen?
Hayır.
Ha, o tamam. Ee,
Dur bir dakika bakacağım. Olmuş mu?
bir kişi daha öldü. Ben ee, Can.
Arda bu beş dakika çekmiyor. Görürüz ve bu video Brick Force olacak. Yanımda ölümünü oyundan Merhaba. Merhaba. Sana bir şey diyeyim mi?
Ne? De.
dokuz dakika çekmişim.
Ta çok az kalmış.
on dakikada mı bitiyordu?
Evet.
Ha, ben de beş dakika sandım. O zaman bir daha başlayacağım.
Şimdi Can bir dakika dur. Şimdi e, ben bir de inşaatı göstereyim, ben de bitireyim videoyu. Ondan sonra normal bir videosunu çekeriz.
Tamam. Dur ben o zaman şunu yayınlamaya çalışacağım.
Dur. Bölümden çıkıyorum ben.
Şunun çıktısını alalım.
Ben bölümden çıkıyorum. Ee, tamam. Önemli değil. Arkadaşlar e, şimdi hemen geri dönelim. Burada inşaat var. İnşaata bakalım. İnşaatta arkadaşlar kendi haritanızı yapabilirsiniz. Hatta şey de yapabilirsiniz. Bizim iki tane yerimiz var. Ee, burayı da buranın videosunu açacağız arkadaşlar. Fakat e, burada bir ha. Biraz anlatayım. Ben oluşturmayacağım arkadaşlar. Böyle isen gökyüzünü böyle yapabilirsiniz. Gö gökyüzünü bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda e, burayı da düzenleyebilirsiniz. E, ben size göstereyim hatta bir bölümü. Building'i ya da Nukes diyeyim. Sen hangisini göstereyim Can?
Nuku göster.
Aynen.
Nuku gösterme. Yani şeyi gösterme. O tek bana gösterme.
Ben aynen o. Neyse biz bir tane yere girelim arkadaşlar. Ee, şimdi öyle çok da kişi sayısı olan bir yer var. dört kişilik bir yer var, oraya katılalım. Gördüğünüz gibi böyle çok fazla şey yapabiliyorsunuz. Güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Ee,
Şeyler. Yorumlara isim
ben şey, şu an izin vermediler. Vay. Bu bloğu bilmiyordum işte.
Ben
Baya güzel blokmuş.
Gördüğünüz gibi bu şekilde de arkadaşlarınızla e, şey yapabilirsiniz. Güzel yapıtlar yapabilirsiniz. Ben şimdi çıksam mı? Yani çok da bir güzel olmuş yani açıkçası. Ha, haritayı düzenlemek için izin aldım. Biraz düzenleyelim. Ee, burayı yapanlar işte fena değil yapmamış yani, fena yapmamış. Ama yani doğru söyleyeyim bir şey değil yani. Ana. Neyse çaktım. Ee, böyle işte yapılar yapabilirsiniz. Ben şimdi çıkıyorum, bölümden çık. Evet. Sanırım her şeyi gösterdim hemen hemen arkadaşlar. Ee, işte o odur budur falan. Mağazadan da biraz da mağazayı göstereyim. İndirimler var, yeni nesneler var, sıcak nesneler var, silahlar var, giysiler var, aksesuarlar var, karakterler var. Eylem paneli, alet çantası, yükseltme falan filan var, setler. Silahlara bakalım İngilizce. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir sürü güzel silah var. Ana silahlara bakalım. Böyle çok güzel silahlar var arkadaşlar. Bir sürü yani. Bunları almaya arkadaşlar yani ömrünüz yetmez. Yani çok güzel ve çok fazla silah var oyunda. Yani bana göre bayağı silah var yani. Kaç rahat yüze yakın silah vardır ya. elliden fazla da. Böyle sıkındır silahlar arkadaşlar. Yedek silahlar. Bunlar da işte fena değil sayısı. İşte bu Desert Eagle arkadaşlar. Ee, bize başlangıçta e, nasıl bir şey veriliyordu? Bu arada şu Skunder'lardan acaba alabilir miyim? Hmm, dört yüz yirmi. Ya ucuz bir şey yok mu şu Skunder'larda? Bakayım. Dur şunu bir satın alalım diyeceğim de. Force puanıyla ödesek yok. Olmuyormuş Force puanıyla. Ben herhalde yeteri kadar gösterdim. İşte arkadaşlar bunun için de on beşinci seviyeye gelmeniz lazım. Ee, mağazadan zaten direkt mağazaya erişebilirsiniz. Buradan da son olarak arkadaşlar ee, şuradan işte Force puanıyla alınacak, tokenle alınacak şeylere bakabilirsiniz. Son olarak değil aslında. Ayarları, ayarlar var burada. Grafik, ses, fonksiyon. Böyle. Ellemenizi tavsiye etmem. Fare. Fare hassasiyetini de ellemenizi tavsiye etmem. Lokasyon. Böyle birkaç tane dil var. Çok fazla değil. Ve çeşitli var. Ee, son olarak da şikayet ediyorsunuz burada birini veya bir haritayı. Burada işte atıyorum bir, birisi size küfür etti arkadaşlar. Buradan hemen küfürlü değil deyip ya da ne bileyim korsan ne anlama geliyorsa, yani korsan oyun, sahte mi kullan oyun neyse, küfür etti ya da ne bileyim çeşitli kötü bir sebep yaptı. Bunu şikayet edebilirsiniz ya da bir haritayı kötü bir şey varsa mesela. Ee, bir oyuncu veya gördüğünüz gibi günde sadece üç şikayet yapabilirsiniz. Oyunu hem artık tanıttık diye düşünüyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Ve son olarak da yorum atmayı da unutmayınız.